Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce sağ alt köşede kanalımıza abone ol butonuna basarak abone olursanız memnun olurum. Ayrıca kanalımıza 5. sınıf Peygamberimizin hayatı, Arapça, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler dersi ile ilgili örnek yazılı sınav sorusu ve çözümlerini de bulabilirsiniz. Şimdi hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Tabloda namaz vakitleri verilmiştir. Eksik bırakılan yerleri doldurunuz. Şimdi 5 vakit namazımız var. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bunların bazılarında sünnet var, bazılarında farz var, bazılarında son sünnet var. Şimdi bunları şey yapacağız, tamamlayalım. Sabah namazın ilk sünneti 2 rekat, farzı 2 rekat, toplamda 4 rekat. Öğle namazın ilk rekat sünneti 4 rekat, ilk rekat sünneti var. Sonra 4 rekat farzı var. 2 rekat son sünnet. Toplamda arkadaşlar öğle namazımız 10 rekat. İkindi namazın ilk sünneti 4 rekat. Sonra 4 rekat farzı var. Sonra topladığımızda 8 rekat yapıyor. Akşam namazın 3 rekat önce farzı kılınır. Sonra 2 rekat son sünneti yani sünneti kılınır. Toplamda akşam namazı 5 rekat. Yatsı namazımız 4 rekat sünneti kılınır. Ardından 4 rekat farzı kılınır. Sonra 2 rekat son sünnet, 3 rekatta vitir namazının vitir vacip kılınarak toplamda 13 rekattır. Bu şekilde namazın tabloları. İsterseniz bunu durdurup bakabilirsiniz, not alabilirsiniz. Telefondan izliyorsanız ekran kaydına, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Aşağıda tabloda hakkında bilgi verilen namazların isimlerini boş bırakılan yere yazınız. Haftada bir kere erkeklerin cemaatle kılması farz olan namaz. Hatta bu cuma günü kılınır. Cuma günü öğle namazı vaktinde kılınır. Bu namazın ismi cuma namazıdır. Güneş doğmadan önce kılınması gereken namaz, bu da 5 vakit namazdan ilk olan sabah namazıdır. Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan namazdır. Bu da teravih namazıdır. 20 rekata kadar kılınabilir arkadaşlar. Teravih namazı. Yılda 2 defa cemaatle kılınan namazdır. Bu namazın ismi bayram namazı. Bir Ramazan bayramında bir de Kurban bayramında olmak üzere yılda 2 kez kılınır. Vacip bir namazdır. Her gün kılınan 3 rekatlı vacip bir namazdır. Bu da yatsı namazdan sonra kılınır. Vitir namazı 3 rekattır. Vefat eden Müslümanlar defnedilmeden önce kılınan namaz, bu ise cenaze namazıdır. Farz-ı kifaye bir namazdır. Bu şekilde not alabilirsiniz.
Üçüncü sorumuz, namazın kişiye ve topluma kazandırdığı faydalardan 3 tanesini yazınız. 1. İnsanın vaktini doğru kullanmasını sağlar. Namaz kılan kişi, yani günde 5 vakit namaz kıldığı için vaktini ayarlar ve vaktini doğru bir şekilde kullanmasını sağlar. Yine namaz insanı kötü alışkanlık ve davranışlardan uzaklaştırır. Namaz kıldığı için kötü iş ve davranışlar yapmamaya özen gösterir. Yine namazın topluma kazandığı faydalardan birisi toplumdaki birlik ve beraberliği pekiştirir. Cemaatle namaz kıldığında özellikle işte 5 vakit namazlar, cuma namazları, bayram namazları, işte cenaze namazını toplum halinde cemaatle camide kıldığında insanlar arasında birlik, beraberlik duyguları gelişir. Bunları yazabiliriz. Dördüncü soru. Namazlarda her oturuşta okunan bir duadır. Bu duanın ilk cümlesinde bir kişinin yapmış olduğu tüm güzel ve güzel davranışlarda Yüce Allah'ın rızasını kazanmayı amaçlaması gerektiği ifade edilmektedir. Sonra Peygamberimiz anılarak Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketinin onun üzerine olması için dua edilir. Yukarıda bilgiler verilen duanın ismi nedir? Bu duanın ismi arkadaşlar Tahiyyat duası. Tahiyyat ya da biz halk arasında Ettehiyyatü diye de meşhurdur. Tahiyyat selamlama demek arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Tahiyyat duası ya da ettehiyyatü. Şuraya da yazalım. Duası. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Başlayıp devam ediyor. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Kur'an-ı Kerim'in bazı güzel isimleri vardır. Bu isimlerden 3 tanesini yazdım. Kur'an-ı Kerim'in birincisi arkadaşlar, yani birçok ismi var. Furkan, Ez-Zikir, En-Nur. Bunları mesela El-Hadi, El-Huda, bunları yazabiliriz arkadaşlar. Eş-Şifa yani kalplere şifa veren, gönüllere şifa veren. El-Furkan doğruyla yanlışı ayırt eden, hak ile batılı ayırt eden, El-Hadi hidayet eden, Ez-Zikir hatırlatma, En-Nur aydınlatan, yol gösteren gibi. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden bazılarıdır. Diğer soruyla devam edelim. Aşağıda tabloda verilen Kur'an-ı Kerim'in iç düzeniyle ilgili cümlelere karşısına uygun cevabı yazınız. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerden oluşan bölümlerine ne denir arkadaşlar? Düşünün. Sure denir. Kur'an-ı Kerim'in her 20 sayfalık bölümüne cüz denir. Toplamda 30 cüzden oluşmaktadır. Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümleye ayet denir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi. Kaç ayetti bunu da yazalım kısaca. 286 ayetten oluşmakta. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi ise Kevser suresi ve 3 ayetten oluşmaktadır arkadaşlar.
Bunları yazabiliriz. Diğer soru Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerinden 3 tanesini yazınız. Kur'an-ı Kerim insanları iyiye ve doğruya, güzele yönlendirir, kötülüklerden alıkoyar. Yine Kur'an-ı Kerim yol gösterici ve açıklayıcıdır. Hidayet kaynağıdır. Hüden lil müttakin, müttakiler için hidayet kaynağıdır. İnsan aklını kullanmaya ve düşünmeye yöneltir. Birçok ayette efela tezekkurun, efela yetedebberun, işte efela teakilun gibi ifadelerle aklınızı kullanmıyor musunuz, düşünmüyor musunuz diyerek düşünmeye yönlendirir. Yine evrenin, kainatın yaratılışına, insanın yaratılışına bakarak yüce yaratıcının varlığını, birliğini anlamamızı, düşünmemizi ister. Yani insanın aklını kullanmaya, düşünmeye yöneltir. Bunları yazabiliriz arkadaşlar. Yine Kur'an-ı Kerim nedir? İnsanlığa rahmettir. İnsanlar için yol göstericidir. Şöyle yazalım. İnsanlar için yol göstericidir. Yol göstericidir yazabiliriz. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Rehberdir. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Diğer sorumuz Kur'an-ı Kerim'in ana konularını maddeler halinde yazınız. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in ana konularından birincisi arkadaşlar inanç, ibadet, ahlak, yani muamelat dediğimiz sosyal ilişkiler, sosyal hayat ve kıssalar olmak üzere bunları yazalım. İnanç, ibadet, sosyal hayat ve kıssalar. İnanç arkadaşlar doğru bir inanç. Yani Allah inancı, melek inancı, kitap inancı, peygamber, ahiret inancı, kader kaza inancı ve Allah'ın bir ve tek olduğu tevhid üzere bir inancı bizlere bildirir. İbadetler konusunda namaz, oruç, zekat, hac konusunda bilgiler verir. Ahlakla ilgili doğruluk, güvenilirlik, dürüstlük gibi ahlaki konular hakkında bilgiler verir. Ahlaklı olmamızı ister. Sosyal hayatla ilgili evlenme, boşanma, ticaret, hukukla ilgili kurallar koyar. Yine kıssalar, peygamberlerin ve geçmiş ümmetlerin başından geçen ibret verici olaylar anlatılır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in ana konularıdır arkadaşlar. Birçok ayetler bunların içindedir. Bunlar bu konular arasına girer. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Şimdi diğer 8. soruda Kur'an-ı Kerim ana konular yazmıştık. Şimdi burada da 9. soruda ayetler var. Bu ayetler hangisine girdiğini yazacağız burada arkadaşlar. Aşağıdaki ayetlerin Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgili olduğunu boşluğa yazınız. Unutmayın, konularımız bunlardır. İnanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat, kıssalar.
Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size böyle öğüt veriyor. Nahl suresi 90. ayet. Bunu cuma günleri imamlar hutbeye çıktığında okurlar arkadaşlar. Hutbeden inmeden önce hemen okurlar. Bu arkadaşlar baktığımızda bize ahlakla ilgili konulardan bahsediyor. Allah'ın adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emretmesi, çirkin işleri, fenalığı yasaklaması. Bunlar ahlakla ilgili. İkincisi, ey iman edenler, Allah'a, peygamberine, peygamberlere indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman edin. Kim Allah'ın meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve kıyamet gününü inkar ederse tam manasıyla sapıtmıştır. Burada da arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in inançla ilgili boyutuna, inançla ilgili, itikatla ilgili boyutuna vurgu yapıyor. Allah peygambere ve peygambere indirdiği şeylere iman edin, kitaplara, peygamberlere, kıyamet gününe, bunlara iman edin diyor meleklere. Yani inançla ilgili. Öyleyse içinizden kim bu aya yani Ramazan'a ulaşırsa onu oruçta geçirsin. Bu da arkadaşlar ibadet konusu ile ilgili. Andolsun onların yani geçmiş peygamberlerin ve ümmetlerin kıssalarında akıl sahipleri için pek çok ibretler vardır. Bu da arkadaşlar kıssalarla ilgili. Kıssa dedik, geçmişte yaşamış peygamberlerin ve ümmetlerin başından geçen ibret verici olayların anlatıldığı hikayeler. Bunlar Allah-u Teala bize tarihi bir bilgi vermek için anlatmıyor. Bunlardan ders almamız, ibret almamız, geçmiştekilerin düştüğü hatalara düşmememiz için, aynı hatalar yapmamamız için bize kıssalar anlatılıyor. Yine peygamberlerin ve Allah dostu olan kişilerin mücadelelerini kendimize örnek almamız için anlatılıyor. Yine peygamberimizin peygamberliğini ispat etmek için bu kıssalar anlatılmaktadır Kur'an-ı Kerim'de. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ alt köşeden kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Ayrıca sınavlarda çıkan soruları da yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Diğer arkadaşlarınız da soruları görerek onlara çalışırlar ve istifade ederler. Hepinize başarılar diliyorum.